Bu konuyu özellikle konuşmak istediğim bir konu. Mesela genital estetik kavramı böyle bir gizli saklı bir şeymiş gibi e, konuşuluyor. Bu ayıpmış gibi konuşuluyor. Yani ben bir e, ayağının kırılmasıyla, parmağının kesilmesiyle, diş tedavisiyle bir fark olmadığını düşünüyorum. E, niye böyle?
Aslında öyle.
Biraz konuşalım mı?
Şöyle Kadir, çünkü genital bölge dediğimizde aslında mahrem bir bölge, doğru.
Tamam.
Ee, ama e, kadınlar hayatları boyunca bu bölgede geçirdikleri gebelikler, normal doğumlar, sonrasında tabii ki yaşadıkları menopoz sürecindeki hormonların çekilmesiyle olan, olan e, genital bölgede veyahut da doğum kanalında olan bazı değişiklikler, bu travmaların hepsini hayatları boyunca yaşıyorlar ve bu travmalardan sonra tabii ki vücutlarında belli problemler olmaya başlıyor. Aslında olay sadece estetik kaygı değil burada. Evet, günümüzde işte sosyal medyanın, televizyonların bilinirliği biraz arttırmasıyla estetik kaygıyla bize başvurabiliyor hastalar ama aslında onların günlük yaşantılarında, evlilik hayatlarında belki ciddi sorunlar yaratabiliyor bu problemler. Estetik kaygının dışında fonksiyonel problemler de aslında yaşıyorlar.
Evet.
Ee, tabii ki başvururken öncelikle estetik kaygıyla geldikleri için biraz daha çekinerek, imtina ederek, mahrem bir bölge olduğu için o bölgede konuşmaktan çekiniyorlar.